Sevgili izleyenler, herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz CHP Berlin Başkanı Kenan Kolat. Bugün Türkiye'deki yerel seçimi konuşacağız. Bu yerel seçimin Almanya'ya yansımalarını, Almanya'daki gurbetçilere yansımalarını, Alman medyasına yansımalarını konuşacağız. Haliyle Türkiye'deki durumu, nereye gittiğini de konuşmuş olacağız. Öncelikle Kenan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum. İyi akşamlar.
Teşekkürler. İyi akşamlar. Şimdi Kenan Bey, direkt doğrudan sorarak başlıyorum. Türkiye'deki yerel seçimler gelecek için bir umut mu oldu, yoksa bu bir tırnak içinde kaosun bir başlangıcı mıydı?
Aslında bu seçim sonuçlarını biz Mayıs ayındaki seçimlerde de bekliyorduk. Geçen yılın Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde böyle olmasını bekliyorduk. Maalesef öyle olmadı. Orada daha çok kazanma umudumuz yüksekken kaybedince çok büyük bir düş kırıklığı oldu. Bu defa da kazanacağımız, fakat bu kadar farkla kazanacağımızı da açık söyleyeyim düşünmemiştim. Ben kendi adıma söyleyeyim bunu. İstanbul'da 3-4 puan bekliyordum. Ankara'da 10 puan olur diyordum ama sonuçlara baktığımızda gerçekten çok büyük farklar oldu ve şimdiye kadar alamadığımız 47 yıldır, 48 yıldır alamadığımız yerleri kazandık. Yani batıdan doğuya doğru bir kırmızılaşma var. Sarılar biraz geriye doğru itiliyor. Bu anlamda tabii çok güzel bir sonuç oldu. Türkiye'de şunu görüyoruz. İnsanlar böyle yukarıdan aşağıya bakan insanlara, kibirli yaklaşımlarda gösterenlere pek olumlu yanıt vermiyor. Bir kere bu çok önemli. İkincisi, adaylarımız gerçekten bu yıl çok genç adaylarımız vardı. Partimiz bu defa daha düzgün bir şekilde aday belirlemesi yaptı. Bazı yerlerde sorunlar oldu, o hep olur. Ama ona rağmen çok genç adaylar, kadın adayların sayısının artmış olması toplumda bir değişim umudunu yeni baştan yeşertti. Ve bu yeşeren umudu bundan sonra büyütmek tabii Türkiye'deki partimize dolayısıyla buraya da düşüyor ama ana çalışmalar Türkiye'de olacak.
Şimdi az önce kaos dedim ama bu kaosu yani şu anlamda söyledim. Şimdi sabahtan beri şey konuşuluyor. Van'daki mazbata geri alındı. Orada AKP'nin adayına verildi. Şimdi sosyal medyaya bakıyorum. Gazi Osman Paşa, Beykoz gibi yerlerde halk sokaklara dökülmüş. Orada yapılan usulsüzlüklere direniyor. Bu nereye evrilecek? CHP bu sefer bu tepki gösteren, bu tepkiyi iradesini ortaya koyan insanların yanında olabilecek mi?
Olacak. Ben en azından şöyle söyleyeyim. Sayın Genel Başkanımız tepkisini koymadan belki birkaç dakika önce ben hemen bir tweet attım bu konuda. Halkın iradesine karşı durulmaması gerektiğini düşündüm. Özellikle Van'daki olay çok vahim bir konu. Gerçekten bir aday başvuru yapıyor YSK'ya ve YSK bu uygundur diyor. Ondan sonra seçimden 2 gün önce artık mesai saatinin kapanmasına 5 dakika kala bir değişiklik yapılıyor ve uygun değildir diye bir işlem yapılıyor. Şimdi bu halkın iradesine karşı çıkmaktır, kayyum zihniyetidir. Bir yandan Cumhurbaşkanı ve Meclis Başkanı açıklama yapıyor. Diyor ki çok demokratik bir olgunlukla geçmiştir, bir sorun çıkmamıştır diyor. Ama o zaman buradaki bu duruma ne demek gerekir? Aslında demokratik olgunluk ise bu, o zaman olacak ise o zaman Van'daki AK Parti'nin ikinci sıradaki AK Parti Belediye Başkanı adayının da bu görevi kabul etmeyip ben bunu kabul etmiyorum derse o zaman siyasi olgunluktan, demokratik olgunluktan söz edilebilirdi ama hiç öyle bir niyet yok. Bu tabii başka yerlerde de özellikle DEM Parti'nin kazandığı yerlere de sıçrayabilir. Geçen sefer yapılan belki yetersiz ya da yapılmayan tepkilerin bu defa baştan konması çok önemli. Ben umuyorum Cumhuriyet Halk Partisi'nin önde gelenleri de Van'a giderek bu tepkileri koyacaklardır ve gerekli dayanışmayı göstereceklerdir. Biz buradan bu dayanışmayı göstereceğiz her halükarda. Çünkü bu çok önemli. Yani bu benim sorunum değil, benim partim değil demek yanlış olur. Nerede haksızlık varsa, nerede hukuksuzluk varsa buna karşı çıkmak gerekir. Ve ben umuyorum bu defa halk çok daha sert tepki gösterecektir. Tabii buradan kaos çıkarmak isteyenler vardır, her zaman olur. Halkın burada dikkat etmesi, dikkatli olması tüm kesimlerin ve duyarlı bir şekilde demokratik ve meşru protestolarını yapmasında hiçbir sakınca yok. Anayasa buna uygun. Yani ne demek, sokağa çıkarlar tabii insanlar, protestolarını yaparlar ama barış içinde yaparlar. Ama onun içine provokatörler giriyorsa bunları önlemenin yolu da İçişleri Bakanlığı'ndadır. Yani orada onların içinden birileri provokasyon yapıyorsa veya dışarıdan provokasyon yapılıyorsa o zaman istihbarat niye var, güvenlik elemanları niye var, onlara bakılması gerekir. Yani burada tabii şuna dikkat etmek gerekiyor. Bu haklı protestoların bir takım provokasyonlarla kötüye kullanılmasına da izin vermemek gerekir. Bu da herkesin üstüne tabii önemli bir sorumluluk da yüklüyor.
Peki yeniden kayyum dönemi yaşar mı Türkiye? Doğuda ya da batıda fark etmeksizin.
Aslında bunu bile konuşmak ne kadar acı şu ortamda. Aslında AK Parti burada çok önemli bir seçimi kaybetti ve ciddi bir yenilgi aldı. İlk defa bir seçim sonunda ikinciliğe düştü. Ta 22 yıldır. Yani bu çok önemli bir değişim Türkiye'de. Bu aslında AK Parti'nin artık yolun sonuna geldiğini gösteriyor. Her ne kadar şu denebilir, efendim işte halk sarı kart gösterdi, doğru. Sarı gösterdi. Bence iki sarıdan kırmızı oldu bu ama bunun tabii bir süreci var. Çünkü öteki seçimler daha yeni yapıldığı için şurada 9 ay geçti. O anlamda bundan sonra bizim partimizin yapması gereken halka bu yerel seçimlerden aldığı güveni iyi kullanması, her şeyi iyi şekilde yapması, halka dokunması, halkın sorunlarıyla ilgilenmesi ki bunun olumlu işaretleri şuradan var. Bir kere bizim parti olarak şimdi Eskişehir Belediye Başkanımız, eski belediye başkanımızın bir başına geleceği bir komisyon olacak. O komisyonda bazı şeyler koordine edilecek. Böylelikle bütün her yerde aynı siyaseti, aynı uygulamaları benzer ya da uygulamaları yapacağız. Yani halka dokunacağız. Partinin de yapması gereken artık yavaş yavaş bundan sonra da iktidara gelinmesi için yapılacak adımları somut olarak ortaya koymak, somut çözüm önerilerini kamuoyunun bilgisine sunmak. Yani biz gelince iyi yapacağız değil, artık çok daha somut yasalarla örneğin hazırlıklarını daha iyi bir şekilde yaparak soyut kavramlarla değil somut kavramlarla bunu yapmak ve yeni örgütlenmelerle yeni insanların örgütümüze, partimize katılmasını sağlamak olacaktır. Bunlar yapıldığı takdirde umuyorum biz tek başımıza da girsek başarı elde edebiliyoruz. Aslında o altılı masa konusunu da eleştirel bir gözle değerlendirmek gerekir geriye dönüp. Ama onlar geride kaldı. Orada bir deneyim yaşandı. Şimdi İstanbul İttifakı, Türkiye İttifakı'nı gerçekleştirdik. Demek ki bu yoldan sonuç almak da mümkün olabiliyor. Şu denebilir, yerel seçimlerin durumu farklı. Evet, farklı olabilir ama bu çok önemli çünkü yerel seçimlerde şu anda Türkiye'nin çok önemli bölümünü, %70'ine yakın bölümünü idare ediyor durumda olacağız. Ve bu da bizim için çok önemli sonuçta ve oralardan çıkan bir sürü belediye başkanlarımız gelecekte önemli görevlere gelebilecek deneyim kazanıyorlar. Yani kadrolarımızı da bu şekilde yetiştirmiş olacağız. Ben çok umutluyum. Türkiye'de bu seçim, Cumhurbaşkanlığı seçiminden sonra oluşan o umutsuzluk şu anda tamamen ortadan kalktı. Onun için bizim mücadeleden kaçmadan gerekirse sokağa çıkarak demokratik tepkilerimizi vermemiz çok normal ve doğal olmalı. Ama çok dikkatli bir şekilde kurallar içinde, meşru sınırlar içinde bunu yapmamız gerekiyor. Provokasyonlara gelmeden.
Peki Kenan Bey, CHP'nin Türkiye'deki bu başarısı Almanya'da gurbetçilere nasıl yansır? Almanya CHP'sine nasıl yansıyacak?
Şimdi birincisi biz bu özellikle Almanya'da bütün bu seçimleri Cumhurbaşkanlığı seçimlerini hep Erdoğan ve AKP kazandığı için burada insanlar sokağa çıktığında bizim içimizde hep bir burukluk oluyordu. Sürekli bir burukluk, sürekli yenilme, yenilme. O yenilme duygusundan kurtulmak bir kere psikolojik üstünlük bizim tarafa geçti. Bu çok önemli. Gerçi geçen seçimde de böyle olmuştu ama geçen seçimde bu kadar büyük bir başarı elde edilememişti. Onun bugünün işaretleri o zamandan verilmişti ama bu defa birinci parti olduk Türkiye'de. Bu çok önemli bir kere. Bu bir. İkincisi, Alman kamuoyunda, Almanya kamuoyunda ve Avrupa kamuoyunda Türkiye'de sosyal demokratların da seçim kazanabildiğini ve yüksek oy oranlarına ulaşabildiğini ortaya koymak bakımından çok önemli. Özellikle Avrupa Demokratik kamuoyunun da Türkiye'de yaşayanların hepsinin Erdoğan gibi düşünmediğini, farklı düşünen insanların olduğunu, dolayısıyla burada yaşayan Türklere de artık daha farklı da bakabileceklerini ortaya koyacak. Yani herkesi Erdoğan taraftarı görerek, o da bir takım yanlışlıkları, ırkçı eğilimleri de bir tarafa bırakmak kaydıyla tabii bu olumsuz tablodan daha olumlu, daha demokratik bir kamuoyunun da olabileceğini görmek mümkün. Bununla bağlantılı bir şey söyleyeyim. Gerçi o yerel seçimlerde olmayacak ama genel seçimler için Almanya'nın çifte vatandaşlık yasasını çıkartmış olması da burada yaşayan, özellikle çifte vatandaşlık hakkını kazanacak olan Türklerin de daha çok Alman vatandaşlığına geçenler, daha eğitimli insanlar, daha gelir düzeyi yüksek çünkü koşullar öyle Alman vatandaşlığına geçmek. O nedenle onların birçoğu da Türk vatandaşlığından çıktılar. O anlamda Almanya'daki bu çarpık sonuçların da değişeceğine inanıyorum. Yani bir sonraki genel seçimlerde artık Almanya'dan, ben Almanya için konuşayım, Berlin ve Almanya için konuşayım. Almanya'dan %67'lik böyle büyük oranlar gitmeyecek Türkiye'ye. En azından başa baş olacak en azından. Ve hatta belki bir süreç içinde bunu geçeceğimize de inanıyorum. O anlamda bir mesaj da vermiş olayım. Özellikle demokrat, sosyal demokrat, soldaki vatandaşlarımıza, tek Alman vatandaşı olanlara, mavi Alman diyorum ben onlara, mavi kartlı Almanlara. Bu yasa 27 Haziran'da yürürlüğe girmiş olacak. O tarihten sonra tekrar Türk vatandaşlığına dönüş başvurusunu yapsınlar mutlaka ve böylelikle Türkiye'deki seçimlerde de oy hakkına sahip olsunlar. Bu da çok temel ve önemli bir konu diye düşünüyorum.
Peki bu noktada CHP Almanya'daki Türkleri nasıl değiştirebilecek? Yani şimdi evet Alman vatandaşlığından Türk vatandaşlığı da alsın insanlar, denge oluşsun, başa baş gitsin ama önemli olan karşıt görüşlü insanları değiştirmektir ya. CHP bu noktada ne yapacak? Türkiye'nin rüzgarını alabilecek mi?
Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabii yurt dışına dönük, evet tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin yurt dışına dönük bu dönem ilk defa bizim Berlin örgütünün de büyük katkılarıyla önemli bir program hazırladı. Yurt dışında yaşayanların sorunlarıyla ilgili. AK Parti bunun bir büyük bölümünü kopyaladı. Biz seviniriz kopyalasın. Önemli olan sorunların çözülmesi. Onu da izleyeceğiz. Yakında bu konuyla ilgili de bir açıklamamız olacak.
Şimdi bizim buradaki insanlara daha yakın siyaset yapmamız gerekiyor. Buradaki insanların sorunlarıyla daha çok ilgilenmemiz gerekiyor. Geçen dönem bu biraz arttı ama baktığımız zaman AK Parti olsun, Milliyetçi Hareket Partisi olsun, DEM Partisi olsun, bu partiler hep buradan aday çıkarttılar. İYİ Parti de dahil olmak üzere ve Türkiye'deki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Bizim partimiz maalesef bunu yapmadı. Burada büyük bir eksiklik var. Bunu eleştiriyoruz tabii ki. Bunun değişeceğine inanıyorum önümüzdeki dönemde. Bu değiştiği takdirde buradaki insanlarla da bağ kuracak, burada yetişmiş, burayı iyi bilen, iki tarafı da iyi bilen, iki dili de iyi bilen, iki toplumu da iyi tanıyan insanların Türkiye'deki mecliste olmaları bence çok değerli olacaktır. Bu sağlanırsa o zaman buradaki insanlar daha çok sorunlarının çözümü sağlanacaktır. Bizim de partimiz burada bu eksiğini gidermek zorunda.
Seçimlerden sonra Alman basını özellikle İmamoğlu üzerinde durdu. Ekrem İmamoğlu'nu geleceğin Cumhurbaşkanı ilan eden gazeteler de oldu. Sizce İmamoğlu geleceğin Cumhurbaşkanı mı?
Yani şimdi siyasette hiçbir şeye hayır denmez, her şey olur da denmez ama gidişat onu gösteriyor. Tabii İmamoğlu'nun ikinci döneminde de İstanbul'da başarılı olması bir kere şart. Bir kere o verdiği sözleri yerine getirecek diye umuyorum. Zaten çoğunu da yaptı. Bundan sonra da yapacak. En azından belediye meclisindeki çoğunluk da Ankara için de geçerli bu. Sağlandığı için en azından oradaki engeller ortadan kalkmış oluyor. Tabii UKOME gibi, yani Ulaştırma Koordinasyon Merkezi gibi bir sorunumuz var. Orada devletin kurumlarının çoğunluğu var hala. Ama o konularda aşılacak. Yani özellikle trafik sorununun çözülmesinde çok adım atılacak. Diğer konularda da adım atılacak. Cumhurbaşkanı akşam seçimden sonra yaptığı konuşmada belediyelerin çalışmalarını destekleyeceklerini söyledi. Umarız bu sözde kalmaz. İstanbul'la ilgili bir imza atması gereken bir metro hattı var. Onu hemen imzalasa aslında çok yerinde olur ve hızlıca başlatılabilir o. Bunları yapmamız gerekiyor. Ondan sonra da artık şuna bakılacak. O aşamaya gelindiğinde görüntü şu an için öyle görünüyor. Ama yarın ne değişir, yarın ne olur bilemeyiz. Bugünden bakıldığı zaman Sayın İmamoğlu o görevi de hakkıyla yapabilecek bir lider konumuna doğru ilerliyor. Ama burada Özgür Özel'in de çabalarını, parti başkanımızın çabalarını ve bugünkü ortamı oluşmasında katkılarını da küçümsememek gerekiyor. Onun da çok önemli katkıları var. Güzel de bir şey söyledi. Dedi eğer dedi o döneme geldik, baktık dedi İmamoğlu veya başka bir isim öne çıkıyorsa ben illa ben olacağım diye bir şey yapmam dedi. Bu da aslında gerçekten iyi bir siyasetçi olduğunu da gösteriyor. Ben ben değil, biz kavramını öne çıkartması çok çok değerli diye düşünüyorum. Ben çok umutluyum. Türkiye'de bu yapı değişecek. Yani bu aslında ben onu bir tweet atmıştım Almanca. Bu sonun başlangıcı dedim bu yerel seçimlerle ilgili. Hep böyledir. Yerel seçimlerden sonra, hele bu şekildeki bir seçimden sonra buna doğru gidiyoruz. Değişime doğru gidiyoruz.
Şimdi bu Alman basının yansımalarını konuştuk ya, sizin çevrenizde Alman siyasetçilerle hiç konuşma fırsatı bulabildiniz mi bu konuyu? Nasıl yaklaşıyorlar? Yani bunu bir geçici bir rüzgar olarak mı görüyorlar? Erdoğan'ın bir yenilgisinin başlangıcı olarak mı görüyorlar? Nasıl değerlendiriyorlar?
Evet, benim biliyorsunuz geçmişte Almanya Türk Toplumu Başkanlığı yaptığım için oradan çok siyasetçi arkadaşımız oluştu. Yani dünden beri onlardan tebrik mesajları alıyorum. Mesajlar geliyor. Kutluyoruz diyorlar. Örneğin Yunan Cemaati Başkanı bile aradı beni, kutladı beni Almanya'daki. Yani böyle dostlarımızdan, arkadaşlarımızdan tebrikler geliyor. Çok sevindirici. İnsanlar da umutlanmak istiyorlar. Yani Almanya'daki siyasetçilerin büyük bölümü Türkiye'nin bir demokratik ülke olmasını istiyor tabii bizim gibi. Çünkü iletişim kurmak çok çok değerli ve önemli. Türkiye'nin öneminin hepsi farkında. Ama böyle antidemokratik, işte ben yaptım olducu yaklaşımlarla bunun olmayacağını da biliyorlar. Bu anlamda tabii onlarda da bir umut oluştu ama tabii Türkiye siyaseti Avrupa siyasetinden biraz farklıdır. Avrupa'da değişimler böyle çabuk olmuyor. Bizde bugünden <laughs> yarına her şey değişebiliyor. Olumlu giden olumsuza dönebiliyor. O bakımdan ben hepsine tabii teşekkür ettim. Önemli siyasetçiler bunlar. Bakanlar var. Daha önceki bakan olmuş arkadaşlarım var. Sosyal Demokrat Partisi'nden, Hristiyan Demokrat Partisi'nden, Yeşiller'den eski bakanlık yapmış arkadaşlar aradılar. Örneğin çok sevindiğimi ifade edeyim. Bu tabii onlardan da bunu duymak da çok güzel. O bize de ayrıca bir daha bir güç veriyor. Çünkü siyaset zaten biraz da moral işidir. Moraliniz iyiyse, olumluysa çok çok seviniyoruz. Ben o bağlamda Türk toplumuna da tabii seslenmek istiyorum. Gelsinler, katılsınlar, çalışmalarımıza üye olsunlar, daha çok destek versinler. Biz bir de kendi üyelerimizi, yani CHP Berlin üyelerimizi aynı zamanda Sosyal Demokrat Parti veya Yeşiller hangisine gitmek istiyorlarsa, da bizim kardeş partimiz Sosyal Demokrat Parti, oralara, orada üye olmaya da teşvik ediyoruz. Gidin diyoruz, orada da üye olun, aktif olun, bizim görüşlerimizi oraya da aktarın diyoruz. Bu anlamda bu iletişim daha da artacak gibi görünüyor.
Son sorumu soracağım Kenan Bey ve biraz sizin deneyiminize de güvendiğim için bu soruyu kişisel bir soru olacak. Şimdi yarın öbür gün bir erken seçim olur veya normal seyrinde gider ama bu önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde farz edelim ki İmamoğlu geldi, belediye seçimleri yine CHP götürdü. Ortamı böyle düşündüğümüzde sizce bu yeni göç dalgasıyla gelen son nesil göçmenler ülkelerine geri döner mi? Türkiye'ye geri döner mi?
Evet, bu tabii kolay olmayan bir soru. Şöyle söyleyelim. Bu gelenler, yani Almanya'ya gelenler, Türkiye'den Almanya'ya bize buraya gelen arkadaşlarımızın büyük bir bölümünün Türkiye'deki bağları sürüyor, sürecektir de. Çünkü belli bir yaştan sonra buraya gelindiğinde her ne kadar buraya uyum sağlanmış olsa da o bağlar hiçbir zaman kopmuyor ülkeyle. O anlamda Türkiye ile bağlar sürecektir. O bağlar daha sıkılaşır. Sıkılaşmak şu demek, diyelim ki bilim insanları geldi. Belki o insanlara, bizim örneğin partimizin bu konuda bizim yaptığımız bir öneri var. Yurt dışı bilim kurulu oluşturulsun dedik burada yaşayanlardan. Buradaki deneyimlerin Türkiye'ye aktarılması doğrusunda yardımcı olabilirler veya diğer alanlardan veya Türkiye'de yapılacak büyük firmaların yatırımları, Alman firmaların yapacağı yatırımlar o artacaktır yurt dışından. O şekilde buradaki arkadaşlar yine Türkiye'ye giderek bu çalışmaları yapacaklardır. Yani belki hepsi gelip dönmeyeceklerdir ama yine de bir Türkiye ile bağlar artacaktır. Bir bölümü de dönecektir iyi bir ortam olduğu takdirde. Sonuçta insanlar iyi yaşamak istiyorlar haklı olarak. Çocuklarının geleceğini düşünüyorlar. Onları o bakımdan Türkiye'den kaçtılar, terk ettiler diye gözle bakmamak gerekir. Onlar da o mecburiyetten buraya geliyorlar. Benim şimdiye kadar çok insan tanıdım bu şekilde gelen. Çoğu çocukları için geldiğini ifade ediyor. Tabii kendilerini düşünüyorlar, mutlaka öyledir ama çocuklarını düşünüyorlar. Demek ki bu kötü bir şey. Kendi çocuğunun geleceğini Türkiye'de göremiyorsa insan, aslında bu Türkiye'deki şu andaki hükümetin iflas etmesindendir. Ve bu sayılar çok arttı. Geçen yıllardan beri 30-35 bin civarında insan geldi. Aile birleşimi sayılarının çok arttığını görüyoruz. Bundan 4-5 yıl önce 7 bine, 6500, 7 bine inen sayı geçtiğimiz yıl ben baktım 13 bin, 12 bin, 13 bin tekrar çıkmış. İki katına çıkmış. Daha da artıyor bu. Yani insanlar bir de buradan evlenmeye çalışarak buraya o yolla da gelmeye çalışıyorlar. Eğer bir iş olanakları, mesleki durumları yoksa. Bu tabii Türkiye için kötü ama sonuç olarak şöyledir. Bu brain drain deriz. Yani beyin göçünün tersine dönmesi de mümkün olabilmektedir. Her ne kadar tam gelenlerin aynısı geri dönmese bile yine de bir dönüş olur. Türkiye'deki ekonominin bundan 10 yıl kadar öncesine biraz gidersek daha düzlükte olduğu dönemde örneğin buradan Türkiye'ye gidenler de oldu. Yani öyle bir dönüş de oluyordu. 30-35 bin kişi de yılda buradan oraya dönüyordu. O kadar kişi geliyordu. Şimdi buradan Türkiye'ye dönenlerin sayısı aşağı indi. Sıfırlandı hemen hemen. Çok az kişi dönüyor artık Türkiye'ye. Yani diyebilirsiniz yani dönenler AK Partili miydi? Hayır, onlar Türkiye'de kendi geleceklerinin iyi olduğunu düşünerek döndüler. Ama şimdi onlar da dönmüyorlar. Yani demek ki insanlar ekonomik açıdan geleceklerini hala Almanya'da görüyorlar. Biz ama Türkiye'dekiler Almanya'yı kıskanıyor. Almanya bizi kıskanıyor diyor. Öyle değil tabii gerçek. Gerçekler çok farklı. Burada gerçekten ciddi bir demokratik hukuk devleti var. Ha, burada eksiklik yok mu? Irkçılık yok mu? Türk, Türkiye, İslam düşmanlığı yok mu? Evet var. Kurumsal yapısal ırkçılık yok mu? Var ama ciddi bir kamuoyu da var karşısında. Demokratik devletin tepkileri ve tavırları da var.
Böyle görmek gerekir. Onun için resmi tek taraflı değil, çok boyutlu bakmak gerekiyor. Böyle bakılırsa daha iyi anlaşılır bunlar.
Son sözünüzde ne söylemek istersiniz insanlara?
Peki.
Son o cümle ne olur?
Son sözüm şu olsun. Evet, yani şunu söyleyeyim. Çok mutluyum. İçim kıpır kıpır oldu. Gerçekten böyle bir sonucu ben açıkça beklemedim. Çok şey olacağını biliyordum ama bu kadar olacağını, yani İstanbul'da sayımızın bu kadar artacağını belediyelerin, Ankara'da 16'ya çıkacağımızı falan bunları hiçbir zaman düşünmemiştim. Gerçekten müthiş bir sonuç bu. Ve bundan dolayı da şimdi daha çok çalışmak gerekiyor. Söylenenleri, verdiğimiz sözleri yerine getirmemiz gerekiyor. Bundan da eminim.
Kenan Bey, çok çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık, aydınlattığınız için. Başka yayınlarda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.